Hocam ben bir şey sorabilir miyim? Peki bir ilişki bittikten sonra o kişiyi hemen unutuyorsak biz o kişiye hiç aşık olmamış mıyızdır acaba? Böyle bir durum var mıdır?
Böyle bir kuvvetin varsa mükemmel ama eğer gerçekten unutuyorsan herhalde aşık olmamışsın demektir.
Ya da soruyu şöyle değiştireyim hocam. Hiç sevmemiş miyizdir diye sorsam.
Hiç aşık olmamış mıyızdır? Burada aslında güzel bir nokta bu. Yani aşk, aşık olmak eylemi, yine bilim insanlarına sorarsanız bizim aşık olmaya karar vermemizle ilgili. Ama bu karar bilinçli bir karar değil, bilinçaltımızda bir karar. Yani hayatınızı dolduracak, boşluğu dolduracak bir arayış içindeyken karşınıza çıkan kişi uygun zaman ve uygun yerde olursa aşık oluyorsunuz. Yani öyle bir ihtiyacınız olduğu için aslında çoğu zaman aşık oluyorsunuz. O nedenle belki bu ihtiyaç karşılanamamıştır tam olarak sizin örneğinizde ve o nedenle de bunu çok çabuk unutmuşsunuzdur ve belki bir başkasına hemen ilginizi yöneltebiliyorsunuzdur. Öyle insanlar da var.
Birine çok aşığız diye onun bazı kusurlarını görmezden gelmek veya bize karşı yaptığı hataları, bizi üzecek durumlarını sineye çekmek problemli bir davranış mı? Sırf bu aşkı devam ettirebilmek için. Elbette problemlidir ama bu ne ölçüde sıkıntılı bir durum?
Yani ilişkinin başında o hissettiğiniz duygu, yoğun duygu aslında sizin objektif olarak değerlendirmenizi pek mümkün kılmıyor. Çoğu insan için o aşkın ilk zamanları ve ilk yaşandığı süreç karşınızdakine bir elbise dikiyorsunuz siz. Ve o kişiyi o elbisenin içine sığdırmaya çalışıyorsunuz. Sonra zaman geçtikçe o sığdırmaya çalıştığınız elbiseye o kişinin sığmadığını görüyorsunuz. Ve insan değişiyor ilişkide. Gerçekten her anında sürecin birlikte üretmeye, birlikte yaşamaya, birlikte bir şeyler yapmaya başladığınızda o sizi, siz onu etkilemeye başlıyorsunuz ve ortaya bir form çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve ortaya çıkan bu şey gerçekten de insan için çok leziz olabiliyor. Her türlü aksaklıklara, aralara, kötü yaşanmışlıklara rağmen. Biraz öyle bakmak lazım sanırım bu işe. Tabii bu arada insan bir de yalnız yaşamaktan çok haz etmeyen bir canlı, bağımlı bir şeyi var ve o nedenle hep yanında birisi olsun istiyor. Bazı aşk koliklerin ve sürekli hayatında birileri olsun diye uğraşan insanların işte böyle bir yalnızlık korkusu olduğunu düşünüyorum. Ama bu yalnızlık aslında bazen çok üretim anlamında faydalı bir şey de olabiliyor. Yalnızlıktan o kadar korkmamak lazım. Ama ideali tabii yalnızlığına dokunmayacak, yalnızlığınıza dokunmayacak bir eştir aslında. Ve bu işte bu aşık olma süreciyle başlar. Bazen şöyle düşünüyorum. Mesela yıldırım aşkı diye bir şey var. Yıldırım aşkı diye bir şey var. Ve o yıldırım aşkının sonunda yüzükler takılıyor mesela ve hemen evleniliyor. Yıldırım aşkı yaşadığınız o dönemde gerçekten aklımız başımızda olmuyor. Gerçekten de bir hayale dalmak ve sonra uyanmak. Yani öyle bir şey. Uyandığınızda o rüyayı uyanık sürdürebilirsiniz veya sürdüremeyebilirsiniz. Sürdüremediğinizde de çok fazla üzülmemelisiniz. Belki de aşkın biraz tanımı şöyle. Yani birisiyle beraberken kendi yalnızlığını da yaşayabilmek aşk. Yani kendiniz olabilmeyi başarmak, kendi özelinizi korumayı başarmak, olduğu gibi davranabilmeyi başarmak, hayatınızda büyük değişimleri birlikte yaşayabileceğiniz bir insan olduğunu düşünmek. Bütün bunların hepsi aslında biraz aşkın ortadan kalktığı ama gerçek bir ilişkinin olduğu bir dönem. Bu inanılmaz bir şey ve bu gerçekten çok büyük emek isteyen bir şey. Yani taşları üst üste, üst üste, üst üste kurarak yapıyorsunuz bunu. Çok büyük travmalar yaşayabiliyorsunuz. Geçici ayrılıklar yaşayabiliyorsunuz. Çok büyük kızgınlıklar yaşayabiliyorsunuz. Bir türlü içinize sindiremediğiniz bir sürü deneyim yaşayabiliyorsunuz. Ama onların altından kalkabilmek gerçek sevgi. Gerçek arkadaşlık aslında biraz böyle bir şey. Ve öyle olduğunda işte tam da eğer bunu başarıyorsanız belki de o 8 milyar insanın içinde öteki yarınızı <laughs> bulmuşsunuz demek oluyor. Mesela Pablo Neruda. Benim en sevdiğim yazarlardan biridir. Şimdi bir şiir kitabını size göstereceğim. 20 aşk şiiri. Ve Pablo Neruda'nın üretkenliğinin en arttığı dönemlerden biri 3. evliliği. Pablo Neruda 3 kere evleniyor. Tahmin edebiliriz ki en az 3 kere aşık oldu. Ama son aşık olduğu kadından sonra bir daha kimseye aşık olmadı. Çünkü o kadınla yaşayabileceğini düşündü ve o kadınla aşkın ötelerine geçebildi. Burada muhteşem şiirler var. Demin Kleopatra örneğinde gösterdiğimiz gibi belki de Kleopatra aslında Jules Caesar'la yaşadığı aşkta İlerletemedi ve onu dönüştüremedi. Yani gerçekten bu dizelerin ortaya çıkması çok önemli. Ama aşkta bazı insanlar için bir özellik var. Ben mesela böyle edebiyatçıların aşık olmalarından çok hoşlanıyorum. Nazım Hikmet iyi ki o kadar aşık olmuş. Ama ne yazık ki Nazım Hikmet ilişkilerinden hiçbirini demin söylediğim gibi bir ilişkiye çevirememiş biridir. Ama iyi ki de çevirememiş ve iyi ki de peş peşe o sonsuz aşkı aramaya devam etmiş. Yoksa o muhteşem dizeler başka türlü ortaya çıkamazdı. Öyle değil mi? Yani bize bu güzellikleri sunan o yaşadıkları acıdır aslında. Peki ben size sorayım. Bitmiş bir aşk yeniden alevlenebilir mi?
Bence alevlenebilir. Mesela Kral Charles'la Kraliçe Camilla'nın hikayesi bence buna en iyi örnek. Yıllar geçmesine rağmen birçok kişinin canı dayandı ama eninde sonunda birlikte oldular. Hala da çok mutlular. Bence ben o konuda alevlenebilir diyorum.
Aşkın yeniden alevlenmesi diye bir şey benim mesela kendi özelimde ve kendi ilişkimde çok da bayıldığım bir şey olmaz. Yani aşık oluyorsunuz, sonra bir insanla sağlıklı bir ilişkiye başlıyorsunuz, sonra bir yol yürüyorsunuz, bir yere geliyorsunuz. Sonra tekrar o ilk duygulara dönebilir misiniz? Bir de dönmeli misiniz? Yani aşık olduğunuz zaman bir insanı aslında hiç tanımıyorsunuz. Tanımadığınız birine aşık oluyorsunuz ve tanıdıkça ya birlikte bir hayat yaşıyorsunuz veya kopuyorsunuz. Öyle değil mi? Tamamen tanıdığınız, birlikte yol yürümekten mutlu olduğunuz bir insanda yeniden o ilk bilinmezler dönemine dönmek ister misiniz? Şey gibi bu aslında. Restorana gidiyorsunuz. Önce ana yemeği yiyorsunuz. Sonra başlangıç yemeği sipariş ediyorsunuz gibi bir şey. Yani tekrar başa dönmek mesela benim istediğim bir şey olmaz. Ama aşklar alevlenebilir mi? Alevlenebilir. İnsanoğlu da aslında demirden değil, yani etten kemikten ruhumuz var ve aşkı da çok küçümsemeyelim. Yani burada sayısız güzel örneği var yaşanmış aşkların.